Merhaba, Emanet'in yeni bölümlerini ve unutulmaz anlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, ekran başına.
İşte buldum. Ziya Bey, merhem getirdim.
Merhem mi? Benim için mi?
<laughs> Evet. İnşallah iyi gelecek ellerine.
İyileşiyor. İyileşiyor ellerim.
Daha önce benim de elim nasır olmuştu. Aktar'dan almıştım. Sürmüştüm, iyi gelmişti.
İyi gelecek. İyi gelecek.
İsterseniz siz sürün.
İyi kız. İyi kız bu Çiçek. Çok iyi kız. Başkaları gibi kötülük peşinde değil. İyi kız. Çok iyi kız hem de. Nasıl düşündü beni? Düşündü, düşündü beni. Beni düşündü. Düşündü. Düşündü beni.